Desteklerimizi sunuyoruz. Bunlar giriş
Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası, TOBB Kahramanmaraş Genç Girişimciler Kurulu ve KOSGEB Kahramanmaraş İl Müdürlüğü işbirliğiyle girişimcilere yönelik KOSGEB Destekleri Bilgilendirme Programı düzenledi.
sektörler.
Kahramanmaraş Ticaret Borsası Toplantı Salonu'nda gerçekleştirilen programa KOSGEB Kahramanmaraş İl Müdürü Yasin Yüksek, TOBB Kahramanmaraş Genç Girişimciler Kurulu Başkanı Serhan Erdoğanyılmaz, kurul üyeleri ve çok sayıda girişimci katıldı.
Genç Girişimciler Kurulu'nun da e, burada e, bu sesi duyurması e, hasebiyle Sayın Müdürümüze, e, KOSGEB İl Müdürümüze e, Yasin Bey'e çok teşekkür ediyoruz. E, günümüzde ben kısa bir giriş yapıp sözü e, Sayın Müdürümüze bırakacağım. E, şu anki içinde bulunduğumuz süreçte özellikle ticari kredilere ulaşımın bu kadar zor olduğu, e, ekonomik olarak e, ciddi bir kemer sıkma politikasından geçtiğimiz bu süreçte e, KOSGEB gibi e, büyük desteklere, e, girişimci desteklere inanın çok ihtiyacımız var.
Program kapsamında girişimcilerin iş kurma ve geliştirme süreçlerinde faydalanabilecekleri destekler, finansman imkanları ve teşvikler detaylı şekilde ele alındı.
KOSGEB bilindiği üzere Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın ilgili kuruluşu üç bin altı yüz yirmi dört sayılı kanun ile kurulmuş bin dokuz yüz doksan yılında dört sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle de tekrar e, görevlerine devam etmektedir. E, orta vadeli programla paralel olarak biz de KOSGEB'i yeniden dizayn ettik. E, yalın, erişilebilir, dijital ve küresel bir kurum olmak için çalışıyoruz. Bunları gerçekleştirebilmek için de yenilikçi, rekabetçi, ikiz dönüşüm ve ihracat odaklı bir yapıya kavuşturarak sürdürülebilir bir ekonomik gelecek inşa etmek istiyoruz KOBİ'lerimizle beraber. Buradaki kelimelerin hepsi anahtar kelimeler. Tüm destek programlarımızda öncelik aldığımız konular bunlar.
Katılımcılara KOSGEB destek programlarından nasıl yararlanabilecekleri konusunda kapsamlı bilgi verildi.
Bizle beraber buradayız. Gerek muhasebesel konularda.
TOBB Kahramanmaraş Genç Girişimciler Kurulu Başkanı Serhan Erdoğanyılmaz, Aksu Haber'e özel yaptığı açıklamada KOSGEB'in sunduğu desteklerin girişimciliği teşvik etme ve iş dünyasını güçlendirme açısından büyük önem taşıdığını belirtti.
Şu an günümüzde özellikle depremden sonra Kahramanmaraş deprem bölgesinde e, ekonominin canlanması adına özellikle ticari kredilere şu an ulaşımın e, çok zor olduğu bir süreçte e, bu tarz özellikle KOSGEB e, gibi büyük e, desteklerin bölgemize sunulması bence çok değerli. Çünkü e, burada bazı bonuslar da var. Genç girişimcilere, e, kadın girişimcilere ekstra bonus e, destekler de oluyor. Bu desteğin artısı olarak. E, bugün e, sağ olsun KOSGEB İl Müdürümüz e, Yasin Bey tarafından e, hangi sektörlere bu e, desteğin verildiği, mesela imalat sektörü var, e, telekomünikasyon var, yazılım, bilişim e, sektörleri var.
E, onun detaylı bir açıklaması olacak. E, bizim de görevimiz TOBB Genç Girişimciler Kurulu olarak bunu girişimcilere aktarmak, göstermek, e, nerelerde e, hibe krediler, destek krediler olduğunu e, vermemiz gerekiyor. Bugün de inşallah çok güzel bir sunumla e, şehrimizdeki genç ve e, kadın girişimcilerimize, tüm girişimcilerimize e, bu desteğin bilgilerini vereceğiz. İnşallah e, çok faydalı bir e, süreç olur. Devamı da hayırlı bir şekilde devam eder.
Şimdi bu konularda bir bilgi birikiminin